<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle beraber gameplay çekiyoruz.
Gameplay.
Evet.
Aslında gameplay değil. Aa, evet. İnşallah duymamışsınızdır. Sesim geliyor. Arkadaşlar bu videoyu ben birine armağan ediyorum. O kendini biliyor. O bu video çekmemizi istemişti.
Hı hı.
Daha doğrusu.
Evet arkadaşlar, ikimiz de.
Ben mi istemiştim lan, tam hatırlamıyorum.
Kanka ben istemedim ya.
Yani video 100.000 kere denediğimiz için arkadaşlar benim sesim gelmiyor ama bunda da gelecek. Artık gelmezse sonunda da biliyorsunuz.
Aynen arkadaşlar, bu son deneyişimiz, eğer gelmezse daha video açmayız.
Bu hesabımda video atıyoruz. Normalde videoyu ben atacaktım Yakup'dan. Çünkü Yakup kaç topuk yap kanka. Aynen.
Hı.
Normalde bizde gelmiyordu yani. Neydi? Takım alalım ve satalım.
Ya yok ki almayalım.
Takım.
Hı, gel satak var gel.
Abi, satma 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 satma.
Satak sen Max al. Gelin gelin gelin.
Vur.
Ne yaptı bu şimdi? Sen şimdi nane yemedin mi? Bak görüyor musun Burak?
Atla aşağı.
Burak sen bana dedin ki.
Abi şurada şöyle oyunculara var ya. Anamız girecek. Geldin. Çok güzel. Topuk topuk kanka, topuk yap kanka. Aynen aynen aynen. Arkadaşlar ya oynuyorum hani ya şimdi üstüme alınmasın gibi olmasın. Güzel oynuyorum sayılır. Tabii kendim o kadar dönmüyorum.
Yok arkadaşlar ya, o kadar da iyi oynayamıyor yani, ben daha proyum. <laughs>
Niye ben boş boş kasayım? Yakup olsa mesela şu an oradan düştü ama neden?
Burak arkadaşları güldürmek için bir tane bir şey yapalım mı?
Çünkü çok proyum. Efendim?
Arkadaşları güldürmek için şey yapalım mı? Şey
Ne söyle hatırlamıyorum. Bu 150 bininci videomuz olduğu için.
şey şey kanka bak bir kelime edersem hatırlarsın kanka.
<sighs> Biri nerede? Facecam.
Hı. Arkadaşları biraz güldürelim mi?
Efendim? Ne oldu?
Hani vur dediğim anda şey yap bana. Anladın sen.
Kapının da başını.
Hay onu yapalım mı? Hay dedim ya, vur dediğim anda. Anladın?
Uf. Abim o ne ya? Yakup sus, tamam.
Anladın mı kankam?
Evet arkadaşlar. Bu videoda bugünlük bu kadar olsun. Şu anda da videodan bir ses.
Evet arkadaşlar.
Sen 2 gün önce kızlarla mı takıldın lan?
Bu kadar arkadaşlar. Dur arkadaşlar, son bir kere gülmeleri için şunu yapalım mı?
Kanka, evet, videoyu kapatıyoruz. Videoyu kapattın mı? Kapattın mı?